Geçmiş aylarda yaşadığımız don olayı gerçekten korkunç bir sıkıntı yarattı üreticilerde. Bu olayda Yalova, bu dondan zarar gören illerden biri de Yalova. Bu komisyon olaraktan don olayı başladıktan sonra Tarım İl Müdürlüğü ve ilçe müdürlüklerimiz hasar bölgelerde hasar çalışması yapıldı ve komisyon olarak da hasarlar bitti ve bu Ankara'ya bildirildi. Ankara'da yapılan komisyon üzerine komisyon sonucunda da hasar gören iller arasında devlet destek ilk defa, yani 20 senedir yaşamadığımız bir olay yaşıyoruz. Devlet ilk defa bu dondan zarar gören çiftçilere destek vereceklerini belirlediler. Bu da tabii sevindirici bir olay. Yalova'mızda gerçekten sahil kesimleri %20 ama iç kesimlerinde %70'e kadar varan hasarlar göründü don olaylarından. Meyvamızda Trabzon hurması, erik, kiraz, ceviz ve bölgemizin en önemli ürünlerinden biri de kivide de hasarlar meydana geldi. Tabii şöyle bir olay. Bu hasarların boyutları bölge bölge farklı oluşturuyor ama neticede bu Türkiye genelinde bu donda zarar gören illerdeki üretim yapan çiftçilerimiz meyvedeki şunu gördük. %80, %90 meyvede bu hasar var çünkü. Şu anda pazarlarda iyi bir papaz eriği 300 lira, 350 liraya, yani en düşük 250 liraya kadar fiyatlar var. Kirazda şu anda Yalova pazarında satılan kirazlar 3. sınıf, 4. sınıf kirazlar satılıyor. 1. sınıf kirazlar dondan etkilendiği için şu anda 400-450 liraya ihracat, 500 liraya ihracata gidiyor. O kirazları zaten göremiyoruz pazarlarımızda. Çünkü fiyatlar çok yüksek. Gelen kirazlar zaten çok az iyi kiraz. Bu ne demek oluyor? Biz bu sene gerçekten meyvede büyük bir hüsran yaşayacağız. Ve yaşıyoruz da. Şu anda o hüsranı yaşıyoruz. Fiyatlar çünkü umduklarımızın çok üstünde.
Bu da tüketiciye serayet ediyor. Bu şekilde bir de üretici bu konuda para kazanmıyor. Bu parayı kazanan aracılar. Aracılar parayı kazandığı için yani çiftçi hem dondan etkilendi hem de o yüksek rakamlarda ürünü satamadığı gibi aracılar bu işi götürüyor. Ama son bu komisyon kararında şunu gördük. Devlet bir şekilde el attı bu konuya. Sağ olsunlar. Çiftçimizin arkasında duruyorlar. Tabii bu yaraları sarmak devletimizin için çok önemli. Çünkü bize bugüne kadar 20 senede Tarsim diye bir sigorta sistemi getirdiler. Bu Tarsim'den yani üreticimizlerin yüzde ya 20'si faydalanmıştır ya yüzde 15'i faydalanmıştır. Geri kalanı mağdur olmuştur. Ama işte bu komisyonun kararıyla Yalova ilinin de hasar gören iller arasında devlet desteği vereceği diye karar çıkınca buna da sevindik. Ama yaşadığımız olay şu: Türkiye genelinde don bayağı bir meyvede değil, sebzede değil, meyvede büyük bir hasar meydana geldi. Ve bunun sonucu da kime bağlıyoruz? Üreticinin alım gücünün yüksek rakımlarda almasına gerektiriyor. Bu da tabii şartlar çok ağırlaştı. Dediğim gibi bu konuda rakamlar çok yüksek olsa da tüketicinin aldığı paraları çiftçiler göremiyor zaten. Çok cüzi rakamlarda fiyatlar ellerine geçiyor. Tabii bu da sıkıntıya düşürüyor üreticiyi. İnşallah böyle doğal afetlerden uzak bir dönem yaşarız. Şimdi yaz sezonu geldi. Dışarıdaki üretim sebze başladı. Tabii bu da kuraklık, işte önümüzde bizi bir tehlike bekliyor. Kuraklık çok önemli. Kurak geçerse de gene yaz ürünlerinde bir sıkıntı yaşayacağız. Bunu tedbir almak gerekiyor. İnşallah şeyli, bol kazançlı bir yaz sezonunun hasatını diliyoruz. Bakın, ben her zaman söylüyorum. Devlet tarımla büyük bir devrim yapmak zorunda. Bu rakamlarla Bu girdilerle çiftçinin her geçen gün kan kaybetmesine sebep oluyor. Yani bunu nasıl örnek veriyorum? Şimdi ben 22 senelik oda başkanıyım. Ben Yalova'da köylerimizde şu anda genç nüfus diye hiçbir şey kalmadı. Gençlerimizin hepsi, köylerdeki gençlerimizin hepsi kazanamadıkları için, girdilerin önüne geçemedikleri için babaları köylerde kaldı. Çocuklarımız hepsi şehirde fabrikalara iş bakarak fabrikalarda çalışmaya başladı. Bu da ne demek? Genç nüfus kalmadığı sürece tarımdaki ilerlememiz her geçen gün geriye gidecek. İşte devletin dediğim bir devrim yapması dediğim olay şu. Girdilerin kontrollü halde %70 gibi rakamlarda destek vermesi gerekiyor. Bu da nedir? Mazota destek, gübreye destek, ilaca destek, tohuma destek. Şimdi bakıyoruz başka ülkelere, komşu ülkelerimize bakıyoruz. %70 sübvansiye ederekten tarımı destekliyorlar. Bakın, tarım olmazsa yaşam olmaz. Tarım çiftçi, üreticisi olmazsa biz dışa bağımlı kalırız. Dışa bağımlı bir ülke de yok olmaya mahkumdur. Siz kendi tüketiminizi ürettiğiniz şekilde planlamasını yapamazsanız işte Kanada'dan mercimek alırsınız. İşte Ukrayna'dan buğday alırsınız. İşte yani <coughs> bunun gibi örneklerle siz üreticiyi teşvik etmeniz lazım. Üretici kazanması lazım. Bunda da devletin büyük rol oynaması lazım. Ve biz bunu yıllardır söylüyoruz. Diyoruz ki bir an evvel gelelim şu köylerimize el atalım. Köylerimizdeki gençleri tekrar teşvik ederek sahaya sürelim. Tarım arazilerine sürelim. Tarımdan kazansınlar ki hayatlarını devam ettirsinler. Bu problemi çözmediğimiz sürece, bakın 22 senede yaşadığım olaylara bakıyorum. Bir örnek vereceğim. Biz Kazımiye Köyü'nde Türkiye'nin en iyi salatalığını biz yaparız. Çengelköy bademi dediğimiz, Yalova bademi dediğimiz salatalık üreticisiyiz. O köyde her gece 5 kamyon bir tır salatalık üretiyorduk. Ve inanın, Türkiye'nin en iyi salatalığını biz üretiyorduk. O köydeki bütün bu üreticilerimiz hepsi battı. Şimdi o köyde bir Anadolu kamyonet salatalık üretilmiyor. Ve oradaki çiftçiler ya arazilerini satmak zorunda kaldılar, bankaya borçlarından dolayı, ilaççıya borçlarından dolayı, gübreye borçlarından dolayı hepsi tarımı bıraktılar. Çocukları da şu anda böyle isim isim veririm, fabrikalarda işçi olarak çalışıyorlar. Yazık, günah. O güzelim araziler şu anda bomboş, ekilmiyor. Seralar bomboş. Ekim yapılmıyor, üretim yapılmıyor. Çıkamadılar işin içinden. Bu da nedir? Girdilerin çok yüksek olmasından dolayı. O yüzden ben özellikle devlet büyüklerimize tarıma inanın şu anda tamam savunma sanayisinde çok güçlüyüz. İşte bazı konularda çok güçlüyüz. Ama tarım konusunda çok geriye düştük. Devlet büyüklerimizden ricam bir an evvel tarıma bir, dediğim gibi iyi bir devrim yapıp tarımda iyi bir duruma gelmemiz için mücadele verilmesi lazım. Teşekkür ediyorum.